Eğer kolay olacağını sanıyorsan, eğer hiç denemeden bir iş alacağını sanıyorsan, unut gitsin, boş ver. Başarılı olmayı deneme bile. Tekrar ediyorum, kolay olmayacak. Vücudundan geçen acıyı hissetmeni istiyorum. Acıyı negatif bir şeymiş gibi bakmayı bırakman lazım. Eğer bu kadar kolay olsaydı herkes yapardı. Acı yoksa kazanç da yok. Acıya sonuna kadar dayanırsan, eğer acının üstesinden gelirsen, eğer bu ağırlığın üstesinden gelirsen, eğer bu rahatsızlığa dayanırsan sana garanti ediyorum bebeğim, bunun sonu başarı. Yani kafa yapını değiştirmen lazım, anlıyor musun? Hatalar yapmayı bırakıp parıldama vakti. Ne kadar çok acı çekersen o kadar çok ilerleyeceksin. Ne kadar çok ilerlersen hayallerine o kadar çok yaklaşacaksın. Beni anlıyorsun değil mi? Her şeyin başı acı çekmek.